Yani biz de bununla ilgili güzel çalışmalar yaptık. Mesela vatandaş perişan, halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, elli sekiz yaşında namaz kılacak hali yok. Eğilemiyor, bükülemiyor. Secdeye gitse secdeden geri kalkamayacak halde. Yani çok ağır. Enerjisi tükenmiş. Biz ona ne yaptık? Ee, Ormus İndigo. Kullan bakalım ne olacaktı. Ormus Indigo'yu kullandıktan bir hafta sonra vatandaşa sanki vücuduna enerji depolanmış gibi kendine geldi. Üzerindeki bütün halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliği attı.
Hı hı.
Veya başka bir beyefendi Serkan Bey, o da adam işe geliyor. Her gün iki saat, üç saat geç geliyor işe. Çünkü kalkamıyor. iki saat, üç saat geç geliyor. Bir gelince de ne yapıyor? Kahve içmeye başlıyor. Günde iki buçuk, üç litre kahve içiyor. Durmadan kahve içiyor. İçmese ayakta kalamıyor. İndi, Ormus İndigo'yla vatandaş bir haftada sağlığına kavuştu.